Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok gizemli bir haberle karşınızdayım. Bu kanal yıl 2019'a kadar ilk gösterim yapıyor ve bu videonun gizemi hala ama hala çözülmüyor ve bu video hiç açılmıyor. Bakın, 17 Haziran 2019 ama 2019'u geçti ve bu kanaldan hiçbir haber yok. Arkadaşlar, ben linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de o linkten tıklayarak bu videoya ulaşabilirsiniz. Bay bay.